1966 yılının Temmuz ayında İstanbul Sirkeci Garı'ndan trene binerek Almanya'ya yolculuğumuz başladı. Ve yolculuk esnasında tanıştığımız arkadaşlarla ya ne kadar sürecek bizim yolculuğumuz sohbeti ederken arada 3 gün 4 gün diye konuşmalar oluyordu. Ve akabinde 4. günü biz Almanya'nın Münih kentine tren istasyonuna vardık. Ve bizi o tren istasyonunun alt katında büyük bir salona aldılar. Kumanyalarımızı verdiler ve elimize de devam edeceğimiz bölgelere ait belgeler vardı. Trenimizin kalkış saati veya varış saatini incelerken Münih'ten Hamburg'a kalkış 14:22 gibi, Hamburg'a varış 23:58 gibi. Ya dedim biz Sirkeci'den trene bindiğimizde Almanya'ya kaç gün sürecek diye gününü bilemezken 3 veya 4 gün burada karşılaştığımız tablo saatinin yanında kesirli dakikalar vardı. O dakika geldiği zaman trenimiz kalktı ve yaklaşık olarak da aynı saatlerde, aynı dakikalarda Hamburg'a varmış olduk. Bir plexiglas firmasına işçi olarak başladım. O plexiglas firmasında erken doğan çocuklar için küves, suni teneffüs çadırları yapılıyor idi. Kısa bir zamanda yapılması gereken işleri öğrendim. Türkiye'den Almanya'ya geldikten sonraki aldığımız para şaşırtıcı şekilde yeterliydi. İlk aldığım maaş 440 mark idi. 440 mark Türkiye'de herhalde çok yüksek seviyedeki bir maaş idi. Ve o maaşla ben çok rahat yaşayabiliyordum. Zaten Almanya'ya gelmeden önce Almanya'da aşağı yukarı nelerle karşılaşacağımı tahmin edebiliyordum. İmkanları geniş olan bir ülke. İlk maaştan sonra hemen bir lisan okuluna, Berlin School adı altındaki lisan okuluna yazıldım ve maaşımın ciddi bir kısmını okula veriyordum. O zaman için 80 mark ve bir Alman ailesinin bir odasında kalıyordum. 80 mark da oraya veriyordum. Ama geri kalan parayla rahatlıkla da geçinebiliyordum. Dil kursuna başladıktan sonra onların vermiş oldukları öğrenme metotları vardı. Fakat bunun dışında ben kendim de metotlar üretmeye başladım. Hedef koydum. Ben dedim en azından günde 5 yeni kelime öğreneceğim. Okula gittiğimde de Almanca'nın gramatiklerini öğreneceğim. Ve hesap ettiğimde bir ayda 5 kelimeden 150 kelime yapıyor. 3 ayda 450. 450 kelime de benim günlük yaşamımda Türkçe'de bile ancak kullanabildiğimiz kelimelerdi. Ve bu hedefimi ben 3 ayda ulaştım. Ve bu firmada dikkat çekmeye başladı. Hatta firmadaki diğer çalışan Türk arkadaşlarım bütün önemli sorunlarını tercüman olarak beni çağırıyorlardı. Ben onların işlerini kolaylaştırıyordum. Yanımdaki diğer Alman arkadaşlarla beraber kıyaslama yaptığımızda onların yaptıkları işten bir misli daha hızlı iş yapabiliyordum. Ve bunu departman şefine bildirdim. Ben dedim diğer arkadaşlardan daha fazla iş yapıyorum. Bunun bir şekilde bir yansıması lazım. Onlar da düşündüler. Dediler biz bu işlerin belirli bir hesaplanmış saati var. Sana biz bunu akort olarak verelim. Sen ne kadar çabuk yaparsan üzerindeki miktarı da biz sana ödeme olarak yapacağız. 440 mark benim başlangıç maaşımdı. Gelen yabancılar, işçiler için standart bir maaş görünüyordu. Fakat benim maaşım yaklaşık 800 mark gibi bir neticeye ulaştı. Bu da çok dikkat çekiyordu. Tahmin ediyorum firmadaki yüksek düzeyde çalışan elemanlar bile, ofis elemanları bile o parayı herhalde alamıyorlardı. Herhalde bir milletvekilinin bir maaşıydı. Hedeflerim de Almanya'da işçi olarak kalmak diye bir şey yoktu. Ben muhakkak kendimi buradaki var olan imkanlardan, nimetlerden faydalanmam gerektiğini bilincindeydim. Benim Türkiye'deki mesleğim olan teknik ressamlığı orada uygulamak için müracaatta bulundum firmama. Firmamda beni çeşitli şekilde oyalamalarla ileride olabilir vesaire gibi sözlerle avuttular. Ve ondan sonra ben ikamet yerimi değiştirdim ve bu arada evlenmiş de oldum. İkamet yerimi değiştirdiğimiz sokağın karşısında bir tanıtım plakatı. Biz teknik ressam, mühendis, tekniker eleman arıyoruz. O firmaya teknik ressam olarak müracaat ettim. Bir çatı altında 3 firma vardı. Bu firmanın bir tanesine yönlendirdiler. Ben de elimde var olan bütün dokümanları, yapmış olduğum işleri ve referanslarımı da alıp ortaya koydum, gösterdim. Firmamızın genel müdürü Mustafa dedi, doğrudan ismimle hitap etti. Sen bizim aradığımız eleman olabilirsin. Biz aslında daha ziyade yurt dışı işleriyle çok çalışıyoruz. Arap ülkeleriyle çok işlerimiz var. Hemen işe başlayabilirsin dediler. Evlenmeden önceki dönemde sosyal yaşamda iletişimin olması için insanlarla daha yakın olmak, gençliğin de vermiş olduğu bir özenti olarak aklımdan dans öğrenme geçiyordu. Ve orada bir dans kursuna başladım. Aylık değil de bir periyot idi bu. O periyot yaklaşık olarak 3 aylık gibi bir şeydi.
Hatırladığım kadarıyla 120 mark kadar falandı o periyot için ödediğim. Aradan birkaç zaman geçtikten sonra eve gelen bir mektupta, dans okulundan gelen bir mektup, Sayın Mustafa Dülger, bizim bu periyotta yeteri kadar erkek dans müracaatı yok, bayanlar çok daha fazla. Siz de bizim değerli talebelerimizdendiniz. Sizi ücretsiz olarak tekrar <laughs> aramızda görmek istiyoruz diye. Ve onu da yaptım ayrıca ücretsiz olarak onların talebi üzerine. Teknik ressam olarak başladığım firmamda benim ilerlemem gerektiğini firmama yazılı olarak belirttim. Senin eğitim alman gerekiyor denildi. Hamburg'da o zaman Ingenieurschule akşam kursları vardı. O Ingenieurschuleye kaydoldum. Ücretlerini firma ödedi. Onun akabinde Karlsruhe'de özel kursları vardı, seminerleri vardı. Oraya gönderdiler. Onları da firma ödemiş oldu. O gelişmelerden sonra proje sorumlusu olmaya başladım. O proje sorumluluklarında da devamlı yurt dışı işleri yaptığımız için yurt dışına gitmem de gerektiğini de söylemişlerdi. İşte o yurt dışı gezileri projeyle beraber başladı. Onu yapabilmek için de tamamen mesleki açıdan emin olmanız gerekiyor. O yurt dışı projelendirmesi yaklaşık olarak benim 20 yılından fazla sürdü. Bu 20 yıl devamlı yurt dışı seyahatleri, aileden de kopukluklar vardı. Bunun yanında fark etmeden sağlık problemleri olduğunu hissediyordum. İşte bir gün yakın bir dostum doktorun muayenehanesinde kontrolden sonra anjiyo gerekti. Tespit ettiler ki benim çok riskli bir damar tıkanıklığım oldu. Bu risk giderilmezse kalp krizinde şansımın olmadığı. Bunun için de açma imkanı olmayıp bypass olması gerektiğini söylediler ve o ameliyatı da yaptırdım. Benim o yakın dostum olan doktor arkadaşım bir gün duydum ki kendi muayenehanesinde 44 yaşında kalp krizinden vefat etmiş. O zaman yaşam birden anlam değiştirdi. Yani sadece çalışmak, para kazanmak güzel şey ama hepsi değilmiş. Ondan sonra yaşta 57 oldu. Bundan sonra kendim için özel şeyler yapmam gerekiyor. Yaşamımı ona göre düzenlemem gerektiğinin farkındaydım. Ve Almanya'yı o nedenden sonra terk etmedim. Almanya'dan ayrıldım ve Datça'ya yerleştim.
Erken emekli yolu açıldı. O şekilde firmamla bir anlaşma yaptık. Var olan haklarımı onlara ödediler. Erken emekli olabilmem için 60 yaşını doldurmam gerekiyordu. Arayı da doldurdular firma ve işçi bulma kurumu vasıtasıyla. 60 yaşında erken emekli oldum. Muhakkak sağlıklı bir ortamda yaşam sürdürmemi, kendim ve ailem için iyi olacağım bilincindeydim. Datça'ya geldiğimizde hakikaten bize ideal yaşam sunabilecek bir yerin Datça olduğuna karar verdik. Şu an ikamet ettiğimiz evin arsası burayı aldık. Kendimize geleceğe dönük bir yeni bir yaşam biçimi kurduk. Almanya'ya minnettar olduğumuz birçok şey var. Hem kültürel açıdan, hem sosyal açıdan, hem de maddi açıdan büyük imkanlar sağladı. Benim çocuklarım oldukça özgüvenli yetiştiler. Bu sorunlardan sonra Datça'da daha mutlu olacağımızı onlar da kanaat getirdiler. Ve onların da teşviki oldu. Biz rahatlıkla gideriz, biz burada nasıl olsa kendimizi idare ederiz. Datça'ya gitmek aile kopukluğu değil. Biz de geleceğiz, siz de geleceksiniz. Ve aynı şekilde 21 senedir böyle devam ediyor. Hatta onlar daha sık geliyorlar buraya. Şimdi erken yatarım, erken kalkarım. Günü erken başlıyorsunuz. Konsantre olması gereken işleri o saatlerde yapabiliyorum. Şu an vefat ettiler. 2 tane köpeğim vardı. Biri 15 yıl, biri 17 yıl yaşadı. Onlarla beraber günlük sabah erken yürüyüşlerimi yapardım. Yaz mevsiminde, deniz mevsiminde denizime girer. Bunları kahvaltıdan önce yaptığım şeylerdi. Geldikten sonra kahvaltı yaptıktan sonra evin içindeki günlük işler var. Bahçemde sayısını yüzlerce olduğunu söylediğim bitkilerim vardı, ağaçlarım vardı. Onların bakımları, onların sulaması. Bunun dışında işte benim müzik çalışmalarım oldu ve müzik aleti yapma çalışmalarım vardı. Bir kısmını da müziğe ve atölyeye ayırıyordum. Ve bugüne kadar da bunlar devam ediyor. Almanya'dakilere bizim ilk jenerasyon aşağı yukarı Almanya'nın emeklileri, hatta göç edenleri, hayatta olmayanlarından ibaret. Esas o gibi kişilerin Türkiye'ye dönenleri döndükten sonra iyi bir düzen kurdularsa, onlar mutlu yaşayabiliyorlarsa onlara en iyi dileklerimi sunacağım. Dönemeyenlere aslında üzgün olduğumu, Türkiye'deki yaşlılığın çok iyi şekilde yaşanabileceğini, şayet iyi bir hazırlık yaparak burada da birincisi sağlığının büyük sorunları olmaması, ekonomik olarak da Türkiye'de bağımsız olmanız, yani en azından Almanya'dan belirli bir sürekli gelirinizi elde ettikten sonra Türkiye'deki yaşamın çok ideal olduğunu söyleyebilirim. Gençlere söyleyeceğim şey, Almanya'nın nimetleri çok fazla.
Bunları farkına varıp bunları değerlendirin. Bu olanaklar her yerde bulunmayan imkanlar ve Almanya'da var. Yeter ki isteyip ve kendinizi bunun farkında olup öğrenmek, yapabilmek için gayret gösterin. Bizim zamanımızda en azından iş sorunu bugünkü kadar fazla değildi. Biz rahatlıkla iş bulabilirdik. Yani ben bir fiil 35 yılın şeyinde bir gün işsizlik parası almadım. Benim kesintilerimden de emekli maaşımdan da bir günde eksik maaşım olmadı. Yani 35 yıl bir fiil çalışmış oldum Almanya'da. Şimdiki gençliğe baktığımız zaman büyük bir çoğunluğu işsizlik, hatta emeklilik maaşlarını imkanları olmayan bir gençlikle herhalde karşı karşıyadır Almanya. Gerek mesleki dalda, gerek aile yapımızda belirli bir düzene geldikten sonra insanda ihtiyaç olarak daha önce yapamadığı arzuları gerçekleştirmek istiyor. Bunların içinde de benim eksik olan kısmım müzikle ilgiliydi. Bir Alman-Türk Dostluk Derneği vardı. Oraya üye oldum. Orada yaptığımız müzik Almanların da çok dikkatini çekmeye başlamıştı. Günümüzün sempati müziklerini yapıyordu. Kulağa hoş gidiyordu. Hatta bir defasında eski başbakanlardan Helmut Schmidt'in SPD'nin bir kulübünde doğum gününü kutlamak üzere bizi de davet ettiler. Biz de o esnada grubumuzla beraber müzik yaptık. Helmut Schmidt'in de takdirini almıştık. Daha öncesi askerde bandocuydum, klarnet çalıyordum. Almanya'ya gelince edindiğim yakın arkadaşlarla bir orkestra kurduk. Türk geceleri düzenlenmeye başladı. Ben de o esnada Türkiye'ye tatile gelmiştim. Türkiye'de de çok meşhur olan Berkant'ın Samanyolu şarkısı, o 45'lik plağını aldım. Almanya'da da hemen hemen hiç duyulmamış bir şeydi. Onu kısa bir çalışmayla grup olarak çalar duruma geldik. Yaptığımız bir Türk gecesinde ilk çaldığımızda gelen misafirlerin çok dikkatini çekti. Defalarca bize onu çaldırdılar. Sayısını çok iyi hatırlıyorum. 17 defa üst üste çalmışız ve gece bitti aşağı yukarı. Datça'ya yerleştikten sonra burada da bir düzenimizi oturttuktan sonra işte müzik hevesi tekrar harekete geçti. Burada da çeşitli müzik yapan arkadaşlarla tanıştık. Onlarla oluşturduğumuz grupta Datça'da çeşitli konserler verdik. Datça Klasik Türk Musikisi Topluluğu adı altında. Ve bu arada işte ut yapımım devam ediyor Datça'da. Ut yapımıyla birlikte uta ilgi duyan birçok Arkadaşlar ut öğrenmek için talepte bulundular. Onların içerisinden seçici olarak bu işe yetenekli ya da anlaşabileceğimiz kişileri tercihen onlara ut dersleri de veriyorum.